Aa bir dakika dur.
Kaos mezarcıya denk geldik, çok hissiydi.
Alo.
Az bunu
Hayda.
Alo.
izlemem lazım.
Ya izledim o şey, Fatih'in gözünden izlemedim.
Turnuva maçında turnuva botu vurdum derken
Turnuva bir dakika, Doğu izleyebilir miyiz lütfen? Bak sen de seviyorsun Fatih, ben de seviyorum. Kanka çok troll abi çocuk.
Aç. Aç.
İznin var mı?
Aç aç.
bu videodan sonra herhalde
Sonra ağlama anasını satayım. Yok abi kaosuna atıldım. Allah belanı versin abi. Geçen günkü mesailer gibi atma bana.
Yo.
ama açıklama kısmını da sonradan bakalım.
Hayır şey neydi onun adı? Cihan abi vurmuyor ki burada.
Tamam dur oğlum. Tam diye bakar mısın? Fatih Kaos Mezarcı turnuva
Tam <laughs> tam değil, farklı.
turnuva maçında turnuva botu vurdu. Kaos Mezarcı denk geldi, çok sessizdi. Yani çok merak ettim. Show TV ana haberin
Hayda.
Aç aç.
büyük ihtimalle muhabbeti olacak. Bismillahirrahmanirrahim.
Aç aç.
İnşallah linç yemem. Bir dakika açıklamayı da okuyacağım. Merhaba arkadaşlar. Daha önceden oynarken 3 yıldır yakın arkadaşım olan mezarcı abimize olan bir anıları paylaştım. Tamamen mizaha başladı. Kendisi severek takdir ettirip beni paylaştığı için <laughs> ben de paylaştım. <laughs> İyi seyirler derken mezarcı ne paylaştı?
Gayet iyi.
Mezarcı ne paylaştı? Bir dakika.
Cihan abi bot maçında botu vurdum diye paylaştıydı herhalde, ne?
Mezarcı. Fatih'i mi vurmuş?
Aynen.
Cidden Fatih Sayar.
Fatih Ligi'nde Fatih botu vurduk yazmış bak.
Adam
Fatih Sayar mıydı o?
Aynen.
Dur bekle. Hangi dakika?
7 dakika 7. dakika falan olması lazım herhalde. Aa buralarda. Dur. İlerlet.
Bir dakika. Tamam.
Konuşun abi. Sağ sol yukarı aşağı.
Ha burası herhalde.
Şunu bırakalım da Royal Pass çekilişi yapar.
Cihan güzel mizah yapmış ama.
Bekleyin bana.
Cihan'dan beklemediğim bir hareket.
Takdir ettik.
Tamam geldim ben geldim.
Böyle bir şey. Gerçekten iyi yapmış.
Bekleyin bekle ben girerim.
Cihan da bize takıla takıla böyle oldu ha.
Ha bak Fatih ölüyor burada herhalde.
<laughs>
Görüyordum.
Fatih mi ölüyor burada? Bakayım.
Aynen.
Kaan bu vurmamış ama.
Ama ölmüş yani.
Evet.
Tamam.
Vurduk demiş kanka. Vurdum demiş.
Buraya benzin attım alırsın.
Sonra ne yapmış Fatih?
Bir şey.
Farkında değil herhalde.
Bana da sürekli chatte diyorlardı. Daha sonrasından chat söylüyor herhalde.
Farkında değil değil mi? Dur bakayım.
Sonlar
Şu an bir inceleme altında ve ban yeme
Kanka ban yemişsin. Tamam. Bu olayı geçtim.
tamam.
Yorumlarda ne var? Fatih yorum yapmış mı diye gelene kardeş hoş geldin. Yorum Fatih Sayar'ın yorum alan tek benim. Fatih Sayar evet arkadaşlar. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Ben küfür etmeyeceğim. Yok yok, ben küfür etmeyeceğim. Tamam, küfürler bende RTÜK'lü abi.
Evet, bugün bu yayında küfür yok.
Tamam bir dakika. Küfür edene her bir küfür için Royal Pass veriyoruz chat'e.
Tamam, hadi.
Hayda.
Ben kendi chat'ime, sen kendi chat'ine.
Tamam.
Fatih Sayar'ın ölüm sahnesi. Fatih Sayar'ın yorum atmış buna. Adamlar zaten yeni. Şimdi burada bir yorum okursam ve küfürü görürsem ne olacak?
Onda yapacak bir şey yok. Ama bu üstüne basarak da söylemezsin.
Yani direkt amına koyayım diyemem yani.
Evet.
Okey. Tamam.
Hayır.
Daha başlatmadık.
Hadi o zaman bir tane.
Bir dakika.
Aha, hepsini mi koymuş acaba? Bütün turnuva maçındakileri mi koymuş acaba?
Oo. Güzel cevap vermiş derim o zaman. Oy, Gazi'yi de böyle vurmazsın ama ya.
<laughs>
Oo. Bu ne zamanın maçı?
Bu şey etkinliğinde. Neydi o? Gist etkinliğinde.
Oğlum nereden bulmuş bu çocuk bu kayıtları?
Bunları nereden bulmuş hakikaten ya?
Adam arşivi çıkartıyorum, çıkar göster. Tak masaya mı?
<laughs> Screenshot atmış lan böyle çocuk direkt.
Ben anlamadım. Hayırlı olsun, mezarcı Uzi ile öldürüldü. Öyle değil miydi lan?
Haş
Lan.
Birkaç tane koymuş galiba.
miydi?
Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş
Aynen.
Dur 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 dur. Abi Fatih'in tipe bakar mısın ya? Ya abi şu tipe bakar mısın ya? Gel.
Yanaklarını ısırmalık ya. <laughs>
geldiniz. Bugün Kaos Mezarcı ile karşılaştığımız bir video ile karşınızdayım.
Bu müzik ne? Ne alaka?
Arkadaşlar karşılaştık, iyi
Dur. Kesin bir
Çok
güzel
trolü var.
heyecanlanmış.
şanssız bir şekilde vurulduk. Yani birimiz molotofla kendini yaktı. Bende de bir can vardı, biri de karambole gitti derken PUBG Mobile böyle arkadaşlar. Şanslı bir şekilde vuruyorsunuz. Şanssız bir şekilde ölebiliyorsunuz.
<chuckles>
Yani bir Battle Royale oyununda böyle şeyler oluyor genellikle. Ama ben Cihan abi kendimi bildim bileli doğundan tut mezarcısına kadar o kadar vurdum maçta arkadaşlar.
Hayda! Kardeşim ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Şimdi konunun doğuyla ne alakası var abi?
Sana da giydiriyor şu an.
Doğu yok.
Doh'tan mezarcıya kadar bak.
Tamam. Tam ekrandan çıkış moduna şey yap.
Yani şey mi? Doh'tan mezarcıya kadar dedi Amigo. Tamam mı? Hani Gazi falan mı?
Bak YouTube'da tam ekrandan çıkıyorsun. YouTube arama yerine Doch Fatih Sayar vs yazıyorsun. Fatih'in ağlamasını dinliyorsun ondan sonra.
Tamam dur dur.
Hayda.
Ya sen niye şimdi Fatih'i gömdün ki oğlum?
Dur, geleceğiz, geleceğiz oralara.
Bu çocuğu gömen gömmüş zaten. Biraz ayağa kaldıralım, yapma ya.
Bir kere bile YouTube'a atmadım.
Ulan hiçbir saygın yok. Duygusuz.
Dur bir saniye.
Küfür etmeyecektim değil mi? Duygusuz kardeşim.
Hmm.
Ha? Hiçbir saygın yok.
E hadi abi YouTube'a attım.
Bak izle, izle şunu. İzle şunu bak. Do. Ney? Ne?
Ne diyor ya?
Ne? Bak küfür geliyor ha şimdi 15 dakikaya yayını kapatıyorsan.
Tamam. Tamam hadi. Hadi bay bay.
Oğlum ciddi misin
Kanka süresi
Tamam.
sen?
dolmuş. Artık öyleymiş.
Tamam hadi.
Alo.
Dolunca kapatıyorlarmış kanka.
Alo.
Oğlum yayın başına bile Dohçi ve Buzi Bam Bam yazdım lan.
Ha, o zaman yalan abi, yalan. Ben
15
Nasıl yani?
dedim erkenden gidebilirim diye söyledim ama ben gideceğim.
dakika.
Nasıl erkenden ya?
Oğlum erken dediğin şey 5 dakika sonrası mı anasını satayım? Erken gelmek vardır, bir de erken gelmek vardır.
Evet, ben Tugaylara gideceğim. Video çekmemiz lazım.
Hayda!
Yeni kardeşler buldun ha kendine.
Kardeşim eyvallah ya.
Tamam, tamam.
Yeni kardeşler oldum kendime.
Gayet iyi bu arada ya.
Tamam.
<chuckles>
Sakın ama sakın arama beni. Sakın. Sakın beni arama, tamam mı? Bak sakın.
Ya Kıbrıs'tasın zaten, bir dur ya.
Story atarsın.
Sakın arama.
Ha, yani her şey İstanbul'da mıydı yani kardeşim?
Story atsın.
Vay be.
Git bakalım Tugay'la ne kadar eğlenebileceksin. Çok merak ediyorum. Tugay ve aşiretiyle. Bir eğlen bakalım.
Tugay ve
Vay be.
50 kişi evde.
aşireti ama. Tugay ve aşireti ama.
Evde havuz varsa 50 kişi giriyorlardır havuza, yemin ediyorum.
Oğlum.
Korona partisi.
Barış abinin kalbini kırmaya değer miydi be? He? Vay be.
Devam et videoya.
Ulan bir kalbimiz vardı. Onun da anasını sevdiler. Küfür yok.
Devam.
Niye bot diyorsun bana Cihan abi? Kalbimi kırıyorsun, gözünü seveyim. Ben turnuvada o kadar bot vurdum. Hiç YouTube'a bot vurdum diye video atmadım.
Ay,
Vallahi alındım, gücendim.
Oo.
ay.
Neyse yine de primin iyisi kötüsü olmaz. Cihan abimize teşekkür ederim.
Bir ekmeğimizdeyiz.
Neyse arkadaşlar, hep başkaları mı sizlere Fatih Ligi'nde vurduğu botları izlettirecek? Ben de sizlere turnuvada vurduğum botları izlettireyim o zaman. Hayat böyle arkadaşlar, kısasa kısas yani. Benlik bir durum yok. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Kıyafetini alabilir miyim? Bedo.
Kanka 6x abimiz var galiba.
6x abimiz var.
Bedo.
<laughs> Bak nasıl bir ciddileşti.
Bedo.
Hani?
Bu o maç ya.
Kıyafetini
O maç muhtemelen.
Nerede?
Arıyor arıyor.
Kanka bak.
Vermiyor.
Vermeyeceğim mi? Tamam.
Kanka bak.
Verme.
Aa evet lan, direkt elbiseden.
Mezarcı abi rank kasıyorum, vurma beni abi. Mezarcı abi.
Evet lan.
Mezarcı nerede mezarcı?
Temsili izleyiciler.
Mezarcı abi beni vurma mezarcı abi, rank kasıyorum abi.
Anam onlara denk geldik. Hay Allah kahretmesin. Cihan abi Royal Pass gönder bana. Cihan abi Royal Pass, Royal Pass Cihan abi.
Sona kaldığımızda zıplayacağız. Vurma bizi abi.
Öldüreceğim lan seni.
Cihan abi beni mi ghostluyorsun Cihan abi? 30 yaşına gelmişsin Cihan abi.
Çok iyi.
Bence şey yapalım. Bence 6x abimizi çekelim.
İyi niyetle başladık.
Oğlum onları ölmeyelim lan.
Bayılttılar. M16 headshot'la bayılttılar.
<laughs> Hileci mi vurdu? <laughs> Nerededir lan acaba onlar?
Bilmiyorum kanka, M16 ile headshot Kanka onlar Georgopol arka evlere attı.
Fatih bir mutlu olmuş yalnız.
Ya da 6x
Ama bak Jiroskopo nasıl titriyor Fatih şeyden.
Silahımı bırakacağım böyle.
Benim ilk tablette oynayışım gibi.
Evet. Ama sen Jiroskopo'la oynamadın o kadar. Açmadık sana. O kadar açmadık sana.
O kadar açmamana rağmen bile o kadar açılmış gibiydi.
Bot mu? Oğlum bir dakika, mezarcı abime saklıyor bunu lan, vur. <laughs> Gelsin. Cihan abimi arayayım diyeceğim bot.
Fatih'i çağırıp Fatih'le oynayayım. Fatih'i çağırıp Fatih'le oynuyorum lan bugün. Madem Doch beni satıp Tugay'a gidiyor, ben de Fatih'le oynayacağım abi. Eyvallah lan Doch.
Mezarcı abimizdir, laf atmayın lan.
Oo mezarcı yargı dağıtıyor.
Oo, ben de oyundan kaçsam mı ne yapsam lan acaba?
Kanka direkt
ben
Jelibon hastası bu çocuk ya.
Vallahi bir yıl oldu Can abiyle en son Krev'de denk gelmiştik. <laughs> Dur bakayım ne olacak.
Evet, hatırlıyorum o maçı.
Aram iyi kanka, şakasına takılıyoruz. Seviyorum Can abi de işte sarıyoruz öyle ya şakasına.
Şakası.
Can abi öyle bir delay koymuş ki yayına Fatih Sultan Mehmet'in doğumundan başlıyor canlı yayın.
Ey Allah'ım ya.
Çok iyi. <laughs> Yok mu bizim ev projesini Fatih'i de dahil etmemiz? Böyle bir şey. <laughs>
Bizi sürekli
Abi gidip Can
Gerçekten var ya, Can kesinlikle alır bizi gerçek hayatta vurur. O hareketi de yaparsak bak söylüyorum ben. Can kesinlikle beni de artık vurur ya. O hareketi de yaparsam.
Abi ghostlasanıza neredeler? Ben size bir şey diyeyim mi? Can abi bence şu an köprüye geldi, bize havale pususu yapacak.
Havale
<laughs>
Vallahi.
Oğlum şey ne oldu lan?
Vallahi solu belli olmaz abi.
O kendisi
Gel
Kanka bu sefer köprüde bir bakalım keselim ya.
Diyorum ki Cihan abi ponçik göbüşüne yaslar tableti 4x spreyle hepimizi alır ha. Arabayla falan free kick vermeyin.
Dur bekle, sana dördünü vereyim.
Oo Red Kit, sen nasıl Can abi mekini salmıyorsun, sen ne yaptığını zannediyorsun sür sür. Ay yo yo ölmez onlar.
I got
İşte geliyor özel harekat.
Özel harekat.
Mezarcı abi
Bu öldükleri oyun tamam.
Oğlum Gazi bence var ya sinirlendi.
Atmayacak.
Kanka ben diyorum ki bak mezarcı abime finish atmayın.
Vurmayalım
Bu arada.
Yok yok diğerlerini finishleyin mezarcı.
<laughs> Diğerleri finish'e mezarcı finish'e mi diyor? Acı çektirecek gibi. Elini duysa var ya çin işkencesi yapar bu çocuk. Allah. Evet. Ulan çok mantıklı söyledi lan.
Mantıklı. O ilk defa mantıklı konuştu şu an.
Abi alkış. Gerçekten çok iyiydi lan.
Gayet iyi.
Oğlum dost sen bunu nasıl düş? Chatten mi yazdılar sana bunu? Oğlum senin chat akıllı bak sen benim chat de akıllı. Benim ikimiz de akıl edemeyiz.
Bu espri bile yaptırtıyorlar ya. Gayet iyi bu arada.
Ana! Dost nasıl oldu lan bu? Neyse tamam.
Araba var burada. Adamlar var.
İyi vurmuş ama.
Kanka,
İyi vurmuş ama.
Evet.
Oğlum Olduğunu...
bir dakika.
Lan
maçı tarafsız bir şekilde şu an yorumlayalım. Gerçekten kimin bad play'ine. Çünkü bu herhalde random bir takımla giriyor. Elif ablamız var. Bedo diye bir abimiz var. Snapchat bağı var.
Gördünüz mü?
Takım ya bildiğin şey.
Kanka.
Burada.
Evet oynuyorlar Hocam beraber.
evet.
Atalım diye durdu.
Yani.
Kanka benim motorum <laughs> durmuyor.
Lan o adamı gördü orada. Niye vurmadı?
Bomba yemeyin ha.
Lan arada arada.
O Cihan galiba bu arada.
Tamam bunlar 6x abim değil bunlar.
Ayo.
Ha tamam. Basılıyorlar. Basılıyorlar, basılıyorlar. Kötü basılıyorlar demek ki.
Geri çekil.
Yoksa evin içindekiler canlar mı?
Beni tutsana Elif burada.
Fatih arkandayım.
Yok yok değil galiba evet.
Arkandayım. Fatih neredesin? Yukarı çık.
Girip buraya mı ben bunları?
Ya anasını sattım.
Çıkma kanka şey
Kanka ama dikkatli çık. Tamam aynen bekliyoruz bekliyoruz.
Fatih normal maçta olsa çıkar da.
Tam sesi arkadaşlar.
Kanka bayılma.
Böyle bayıldı.
Oha nasıl bayıldı lan o?
Ben de anlamadım.
Atlar odayı
Gecikmeden ya. Pink var.
Oğlum Fatih Fatih yok.
Açtım chat.
Çıkarken düşünecektiniz lan.
Nasıl Fatih?
Oğlum Fatih abin geliyor. Kaç. Aykut.
6x abin olsa zıplardın ha.
Aa,
Geri atmış bunları takımdan aynen.
kendi takım arkadaşı atıyor.
Bildiği gibi yap.
Siz dua edin.
Sargı bezi yok ya.
Cihan abiler buraya
Ha, hiçbir şey
Yukarıda kit bulamıyor.
birazdan girecek.
Kit ver, kit ver, kit ver, kit ver, seri kit ver, seri kit ver.
Bana da kit, bana da, bana da, bana da, bana da.
Tim yok.
Kitsiz kalmışlar.
Bende de iki Bir tane.
Kim yok?
Sonra basılıyorlar herhalde.
Bari havaya. Aha kit buldu.
Vallahi siz dua.
Kanka
Alamadı.
Ne yapıyor? Ya niye flare gun'cı mermisini takıyorsun Fatih?
Kit yok, kit yok.
Aa kit alamadı.
Evet kit alamadı envanter fazlalığından.
Lan.
Vallahi billahi ya.
Yani çok yapacak bir şey yok.
Bak heyecanlandı Fatih burada o eli ayağı birbirine dolaştı.
Ya, kendimi yaktım.
Yüz tipinden anlıyorsun değil mi?
Oğlum
Oy!
Direkt tek gitti bu arada.
Gitti bu arada Thompson'la ne vurmuş be.
Ama bu arada bir şey söyleyeyim mi sana? Basıldıktan sonra sol tarafta Murat'ın ismini gördükten sonraki Fatih'in tepkisine bak. Bak geri gel aynen bak burada normal. Devam ettir abi burada.
Araba.
Fatih'in yüz ifadesine bak hala normal. Bak şimdi.
Kit yok, kit yok.
Bak şimdi. Bak gördü. Bak gördü. <laughs> Bak eli ayağı birbirine dolu bak.
Oraya baktı değil mi?
Vallahi billahi ya.
Bak. Bak şimdi bak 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 elleri falan. <laughs>
Ne yapsın? Bak M4'te tekli daha ha otoya almış.
Ama zaten belli bayağı heyecanlı sargı bezini falan da bırakmış direkt.
Kanka ne vurmuş oğlum böyle?
Of.
Kanka yani çok canı yok.
Ne vurmuş? Böyle bir vuruş yok bu arada.
Direkt kafaya da vurunca yani patladı yani.
Ya eğildiği için hepsi kafa gitmiş yani direkt.
Oğlum kit
Olabilir.
Abi kit yoktu. Abi kit
Oğlum bunlar bizi nereden buldu geldiler lan.
Fatih biz bak bir dakikadan fazladır ses vermedik.
Şş, boş ver.
Bir dakikadan
Abi başladı.
Ya o biraz bir tık boş muhabbet de.
Kral başladı abi. Kral başladı.
Aa şey muhabbeti değil mi? Gazi'yi kovalıyor burada değil mi?
Bak nasıl hatırlıyor bak.
Gazi'yi kovalıyor burada bak.
Gazi'yi kovalıyor derken yani adam bildiğin direkt ölmeye gidiyor aslında.
Bak.
Gazi iyi oynuyor oğlum oyunu çünkü.
Burada işte burası videonun başı olan.
Kanka o dönemler daha bir tık başı yani her şeyin galiba.
Büyük ihtimal ama ya Fatih de güzel oynuyor, kötü oynamıyor ya da. Evet bir tık heyecanlanmış. Gazi bombanı
Kardeşim Uzi farkı görüyorsunuz yani. Ondan sonra ben niye Uzi oynuyorum?
güzel vurmuş. Zıplayıp riske de atmış kendisini. O geçiş efektini beğendim.
Evet, şimdi Doh abimi mi vuracak yoksa?
Aa bu şey. Yok bu GIST etkinliğinde.
Kim vuruyor? Cihan'ı.
Bir de Uzi ile vuruyor ya. Kesin bot anasını satayım.
Uzi ya.
Can abimiz botçuk derse ben de bunları paylaşırım. Ödeşmiş olduk. 3 yıldır arkadaş aramızda kötü bir şey yoktur. Oğlum bunlar değil miydi birbirine bıçak çeken?
<laughs>
<laughs>
Bunlar birbirine bıçak çekmiyor muydu ya? Ben mi? Cihan bana öyle anlatmadı mıydı ya?
GIST etkinliğinde evet. GIST etkinliğinde Cihan abi şey çıkarmıştı.
Evet. Dövdürtmeye çalışıyorlar birbirlerini falan.
Güvenlik. Güvenlik çıkarmıştı Cihan abi.
Güvenlik de çıkarmıştı. Bütün gün enerji içeceğini mi bekleyeceğiz?
Seni vurmuyor mu Doh?
Ha burada şey. Beni vurduğunu koyamaz kanka zaten.
Telifler çünkü de o.
Geliyor şimdi kardeşim.
Bu da yine Cihan abi.
Bak.
Oo.
Cihan mı?
İkisi bir an bakışmışlar. Orada büyük bir aşk başlayabilirmiş ama o olmamış.
Kardeşim Uzi Uzi bak Uzi.
Bak şurada büyük bir aşk başlayacakmış bak.
Hep Uzi ama.
Bak vurmuyorlar, tamam mı? Zıplıyor. Burada bir aslında bir olacak da ama olmadı abi.
Cihan yalnız hiç vurmamış ya.
Olmadı. Fatih direkt orada ama evlisin.
Nasıl oluyor?
Benim değilsin dedi ve Cihan prim yapıyor diyen var.
Ve killed.
Helal olsun. Hayır abi mizah yapmış bu arada Cihan.
Evet.
Güzel ironi yapmış. Ben Cihan'ın ciddi yani bizi de beni de vursa mesela Cihan böyle bir şey yapar.
Mizahçıl.
Yani bunu kimse yanlış anlamaz. Ben de yanlış anlamam. Bir de bak bak İsa'yı takip edip son posta oyun ayısı bırakılmış.
<laughs>